Akıllı mercek nedir? Akıllı mercek, katarakt ameliyatı sonrasında takılan, hem uzak hem yakın görmeyi düzelten özel bir tip göz içi merceğidir. On, bir on yıl aşkın süredir bu tür mercekler kullanılmakta. Daha önce hastalarımıza katarakt ameliyatı sonrasında tek odaklı, sadece uzak görmeyi düzelten göz içi mercekleri takardık ve hastalarımız ameliyat sonrası yakın gözlük kullanırlardı. Bu yakın gözlük kullanmak istemeyen hastalarımıza on yıldır bu uzak yakın göz içi merceklerini takmaktayız. Ama bu teknoloji o kadar hızlı gelişiyor ki şimdilerde kataraktı olmayan, uzak problemi olan ve yakın problemi de eklenmiş olan elli yaşın üstündeki hastalarımıza sadece görmeyi düzeltme amaçlı da bu akıllı mercek uygulamalarını yapmaktayız. Akıllı merceğin uygulanması için katarakt ameliyatı olmak gerekmektedir. Katarakt ameliyatı olurken takılan mercek hem uzağı hem yakını gösteren özel bir tür mercektir. Akıllı merceğin uygulanabilmesi için hastanın başka göz problemlerinin olmaması gerekmektedir. Örneğin sarı nokta hastalığı olmamalıdır, göz tembelliği olmamalıdır, şekere bağlı göz kanamaları olmamalıdır, ciddi göz tansiyonu olmamalıdır, optik diskte, optik sinirde başka rahatsızlıklara bağlı, e, kayıp olmamalıdır. Yani tamamen uzak ve yakın fonksiyonel görme kaybı olan ama göz anatomik olarak normal olan hastalara akıllı mercek uygulanabilir.